Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz benim değerli izleyicilerim. Sizler için yepyeni güzel haberlerle geldim arkadaşlar. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun söz yüzüğü taktığı öne sürüldü. Bilal Özcan açıklamalarda bulunan Onur Akay ikili hakkında şunları söyledi. Mert otelde evlilik teklif etti. Hatta onlar arasında sözlü. Bunu da bazı kişiler biliyor. Yüzükleri taktılar. Tabi şimdi onlar her yerde takamıyorlar. Aileleri de öğrenmiş. Yani aslında sözlü onlar. Evlenmeyi düşünüyorlar. Belki de tamamen evlenme tarihini ortaya çıkarırlarsa da belki de yapım firmasında izin alırlar. Ama sözlüler yani. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.